Ulan dışarı atma.
Kalktı olmaz olmaz.
Hayır, arabalara yol açık, araba durmasın buraya da.
Tamam bunun üstüne durmaya yok yok.
He.
İyi pat abi.
Ha bunun üstüne araba giremez.
Anlatamam sana diyorum ki ben.
Ha bunda yok.
Anlatamam sana. Küçük de dursun buraya da.
Hadi bir bağlayalım ondan sonra motoru tutarız.
Şimdi bitti de bir tane var.
Orada tutma, orada tutma, dur bir dakika.
Son bir tane kaldı araba. Heh.
Başkasının açını var ondan sonra.
Ha.
Evet.
Biraz dolaşıyorum ha ben ben.
Kapı çıkardı, şey var orada.
Tutalım dur.
Dallar var.
Haydi.
Haydi. Haydi. Olay.
Hadi de. Hadi kamyon olan adamlar.
Sana konuda ki.
Madem ne ki?
Ha, ha bunu yaşıyor.
Haydi bakayım haydi. Kaldırın bakayım.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
He?
Ben kaldırayım size bir hesap edin.
Nasıl? Haydi. Bir tane koy bakayım.
Nasıl usta, nasıl durum?
Durum çok böyle yaşlı.
Allah razı olsun. Sen de belki kısacaksın bize ama.
Yok ya. Kimse buna da belli etmem abi.
Evet, aferin. O kız da belli ettirme de ne kadar kızarsan kız.
Ya da. Ha bu yine koyalım da tamam da hemen öyle.
Hadi bir gelin buraya bakayım.
Hayır.
El ayağı tutan.
Dur şimdi orada bir tane merdiven yapıldı ha buraya, o zaman.
Ha burası ne olacak zaten?
E tamam oraya keselim lan.
Odun tabii ya diyeyim size ama ne? Yok kesin bir kesin.
Oraya keselim onu da yerlik olamaz.
Odun yerini kesin tabii. O boka yer var orada.
Değil mi?
Yok daha ne?
Değil oğlum bu ya.
Ne bile odun bu ya.
Ee, ben şu Tabi bakayım, ha önceki. Ha bunlar da sürüm, bunlar sürmüyor.
Buraya atmaz kalın buraya.
Yola, ulan dallar kesilmemiş.
Nasıl nasıl?
Allah çekilmiş, yerden dala al.
Ya demirleri soktum.
Baltaya ver baltaya.
Hayır hazır.
Ben ciddi vurayım.
Kaldır.
Baltaya ver, İmam.
Vaa!
Ulan öyle sus.
Delikanlı, delikanlı dur ha.
Musa Hoca'ya, Musa Hoca'ya.
Ha bu kulmu.
Bu ya. He?
Ya dallayı keselim da.
Ne?
Ha buraya, buraya, ha burası ya.
Oradan da ha baş tarafı indi.
Ha motor ya hani ya bir kere.
Gel bak şey diyeyim.
Kesinlikle bile vurmayacak yok ki.
Zaten dibini yediler de.
Bir dakika.
Bakalım araba.
Hadi kes onu da buraya. Ha motor ver hangi bir şey var.
Ha.
Bir ufak ufak motor ver ciddi.
Kapı. Ne yapar? Kaç. Ver elini, ver. Elini ver, elini ver. Hadi o dört kişi.
Kuvvetli. Hadi bakalım delikanlı için.
Ya ya yemeği bulamayız.
Öyle midir?
Haydi.
Güzel yapalım, güzel.
Haydi. Gel
Ulan sen şimdi burada şey mi? Gidelim.
Onun da aşağı inecek, bu yok.
Ha? Gel gel. Hepsi.
Ben yersiz ama.
Sen yanaşmayacaksın. O yanaşacak.
O eve girsin ben gideyim gel sen ya.
Ha?
Vatandaş oturuyor, cuma saatinde geliyor, namaz saatinde geliyor.
Yani
Buradan aşağıya Büyükköy'e doğru bu yolun yapılmasında yine hem maddi olarak hem de betonun dökülmesinde çalışmak olarak çok büyük yardımlar olmuş yani.
Yükü omuzlarında hissediyor. Yani başka yardım alamıyoruz. Yani maddi ve manevi e, tamamen bu kısma kalıyor. Alt mahalle öyle, aşağılar öyle, bu, bu taraf aşağıya doğru aynı. Yani bütün sorumluluk bu kısma yüklendiği için e, maddi olarak da bunun fazla oluyor, kaldıramıyoruz. Yani o yönde zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz. Yoksa başka bir çalışma yönünde değil.
Ulan çıkma ya. Çık oradan.
Cinsi kangal herhalde değil mi?
Yeri orası için onun için gidiyor.
Hayır hayır yeri orası.
Ama mahalleyi koruyor ya.
Nöbet yeri, nöbet, nöbet yeri orası. Bir tane daha var.
Bir erkek bir dişi değil mi?
Yok yok. İkisi de erkek. İkisi de.
Mahalleyi mi bekliyor yoksa koyun falan mı?
Yok koyu falan yok.
Çakal falan.
Arı da aynı zamanda. Yani bunlar da zaman zaman elektriği.
Diyanet'in takvim yaprağında bugün şey yazıyordu. Arının bal yapım günü. Yani takvim var mı burada?
Bugün.
Var var içeride var.
He, yazıyor mu? Bir baksanıza.
Bir al bakalım.
Bir tane icat, bugünkünü getir.
Diyanet olsun ama şey. Diyanet.
Diyanet. Bu, dünkünden bugünkünü bir getir.
İkisini bir getir. İnşallah koparmamış.
Diyanet.
İnşallah kimse koparmamış.
Koparız, hoca koparız. Hoca. Da burada söylemiş olalım. Biz şimdi e, belediyemizde bu Miraç Kandili'nde Allah nasip ederse belediye çalışanlarından, belediye başkanları, encümenleri, muhtarları, azalar, belediye personelinden ölmüş olan herkes için Miraç Kandili'nde Büyükköy Merkez Camisi'nde bir mevlüt okutacağız. İnşallah o akşam sizi de bekleriz.
Kaymakamlarla ilgili olmadığı için.
Yani hizmet eden herkes bunun içerisinde var.
Onu orada merkeze yapma.
Merkeze.
Çalışkan mahallende yap, buraya gel.
Ya, buraya sığmaz yani o kadar
sığmaz mı yani?
Ama güzel olsa sığar. Dışarıda var.
Niye sığar ya?
Dışarıda.
Yani
Bizim şeylerimiz var.
Dere Pazarı, İyidere, Kalkandere, Kendirli, e, Muradiye, Çaykent, Rize Belediyesi, Güneysu. E, onun borcunu iptal ediyorsun. Bizim Büyükköy'e sıra geldiği zaman Büyükköy'ün borcu iptal edilmeyecek. Yani böyle bir şey olur mu? Sen dedim yarın bir gün buraya siyaset yapmaya geldiğin zaman Büyükköy halkı da senden bunun hesabını sorar. Yani onları iki senede borcunu sileceksin. Bizim Büyükköy'ün üç trilyon, iki trilyon sekiz yüz elli yedi milyar lira borç var.
Ve
Ve o zaman olmadı. Yani buraya geldiğim zaman geliyorum zaman zaman da yani insanın morali yerine geliyor.
Öyle yer var ki gidiyorum mesela, ismini söylemeyeyim. Ya foseptik çukuru kazıyor. Dört defa bir mahalleye foseptik çukuru kazdım. Birini kazan bitiymiş. Diyor ki olmadı. Ya arkadaş bu paralan çalışıyor. Gelin de yani.
Ver bakayım.
Neresiyse.
Bu Diyanet, ha, Diyanet.
Evet, aradan bal yapma günü.
Ha, öyle yazıyor değil mi? Ha bak, arıların bal yapma zamanı.
Ha, hasat mevsimi de şu an onu söylemek istiyorum.
Bu şimdi bu da arıcıdır, daha iyi bilir onu da.
Hasat zamanı
Edirne, Edirne, Tarakya zamanı şimdi. Bizim hemşin geçti.
Ovalar şimdi.
Ovalar şimdidir.
Yok, onlar olsa yakında var mı? Varsa getirirler zaten.
O yüz yirmi kilometre su borusu.
Nerede?
Burada. Yer altında. Dağın tepesinde birinden çıkıyor birine, birinden çıkıyor birine. Bu
Bir de sizin şey, mesela diğer yerlere göre daha diksiniz.
Daha tabii tabii tabii. Yani, O Kendirli tarafına
Bir de o var. Yok, bizim Çayeli'nde geliş burası.
Evet. Şimdi Bolu iline geldilerinde Vangası'na dediler ki su borusu döşeceğiz. Yine yüz yetmiş kilometre su borusu döşecek. yüz yirmi kilometre su borusu döşecek. Dedi burası ne biçim? Dedim bana ne soruyorsun? Kendine bir sor. Yani bu suyu işletmek için kaç tane eleman lazım? Metre, bunu vurduğun zaman kilometreye altı yedi tane eleman.
Oradan birisi söyledi ya bu senin sularla ilgili.
Evet, bizim eleman da ben orada, Ben orada e, aslında ters masada oturdum.
Devlet yapıyor onu.
Ben karşıdaki şey, şikayetlerin oturulacağı, yapılacağı yerde oturmam lazım. Bize oturttular. İçeride bir toplantı oldu. Bize oturttular çare olan bölümü. Biz çaresiziz. <laughs> Şimdi e, ben onu milletvekillerine yazı olarak da yazdım. Faksladım ve
Değil mi ya?